Merhaba çocuklar. Bugünkü hikayemizin adı Dans Eden Dinozorlar. Mimi'nin babası şemsiye satarmış. Yağmurlar kesilince hiç işi olmazmış. Ama yine de dükkanı her sabah umutla açarmış. Bir yaz günü yağmur yağmaya başlamış. Buna en çok Mimi sevinmiş. Babacığım, bugün çok şemsiye satarsan istediğin boya kalemlerinden alır mısın? Tabii alırım Mimi. Yağmur iyice hızlanmış. Mimi, keşke biri gelse de şemsiye satın alsa diye düşünmüş. Şimşekler çakmış, gökyüzü parlamış, ardından gök gürlemeye başlamış. Ah şemsiyeci! Yaşasın, birileri geliyor. Merhaba, sizde plaj şemsiyesi var mı? Plaj şemsiyesi mi? Yağmurda mı? Evet, çünkü bu şemsiyenin altına sığmıyoruz. Bakın bunlar tam çocuklara göre. Ama çocuklarım şemsiyeyi taşımayı sevmiyorlar. Yaşasın dinozorlu şemsiye. Ben bunu istiyorum. Ben de isterim. Hem de dinozorlar dans ediyor. O zaman ikisini de alıyoruz. Çocuklar çok sevinçliymiş. Onların da artık kendi şemsiyeleri varmış. Mimi onların arkalarından bakarken şemsiyelerin üstündeki dinozorlar gerçekten de dans ediyor gibi görünüyormuş. Mimi büyüyünce ne olmak istiyormuş acaba? Sen büyüyünce iyi bir şemsiyeci olacaksın Mimi. Peki çocuklar, siz büyüyünce ne olacaksınız? Görüşürüz.